Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Kabil'de camiye saldırı, çok sayıda ölü ve yaralı var. Taliban geçici hükümetinin Kabil Emniyet Müdürlüğü Sözcüsü Halit Zadran, basına yaptığı açıklamada, Kabil'in Sehrahay Alauddin bölgesinde bir camide cuma namazı sonrası bombalı saldırı düzenlendiğini söyledi. Zadran, saldırıda 10 kişinin hayatını kaybettiğini, 30 kişinin yaralandığını, güvenlik güçlerinin fail ya da failleri yakalamak için yoğun şekilde çalıştığını belirtti. Görgü tanıkları ise patlamanın cuma namazı sonrası zikir yapıldığı sırada meydana geldiğini ifade etti. Taliban mensupları camiye giden tüm caddeleri trafiğe kapattı. Saldırıyı henüz üstlenen olmadı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.